Microsoft Excel'de bazı hücrelerde tamamen küçük harfle yazılmış olabilir şu şekilde ya da bazı karakterler, mesela burada F harfi büyük, diğer karakterler küçük, I de büyük yazılmış. Burada da Ü harfi büyük, şuradaki Y Süreyya kelimesinde Y harfi biri büyük biri küçük. Yani değişik e, küçük büyük karışık ya da tamamen küçük yazılmış olabilir. Bunları eğer düzgün bir hale getirmek, yani baş harfleri büyük olsun, diğer karakterler küçük olsun bu isimlerin. Böyle yapmak istiyorsak bununla ilgili bir fonksiyonumuz var. Yazım düzeni diye. Buraya fonksiyon yazarken nasıl yapıyoruz? Excel'in fonksiyon olarak algılaması için önce eşittir karakterini koyuyoruz. Yazım nokta düzeni diye yazmaya başladığımız zaman zaten geldi fonksiyonumuz burada. Çift tıklıyoruz. Buraya geldi. Sonra parantez içinde metni girmemiz lazım. Yani hangi hücreye uygulamamız gerekiyor? İşte B iki. Onu da yazabilirim ya da doğrudan bu karakteri tıklarsam ben B iki hücresini tıkladığım anda oraya yazıldı. Ve parantez kapama işaretini koyuyorum. Enter'a bastığım zaman bakınız H harfini büyüttü. Hüseyin olarak yazdı. Bu form, bu formülü diğer hücreye doğru uygulamak için ne yapıyoruz? Hücredeki şu sağ alttaki minik kareden tutarak artı haline alıyor. Faremiz onun üstüne geldiği zaman. Oradan tutup farenin sol tuşuyla basılı tutup aşağı doğru çekmemiz gerekiyor. Çekip ve formül diğerlerinde uygulandı. Bakın burada B üç oldu, B dört oldu, gördüğünüz gibi formül diğerlerine uygulandı. Artık yapacağımız iş nedir? Buradaki fonksiyonları buradan doğrudan yapıştıramıyoruz. Bunu özel yapıştırla değerleri sadece yapıştırmamız gerekiyor. Aksi takdirde formül hatası vermektedir. Onun da nedeni buradaki formülleri buradan başka yere e, yerini değiştirdiğiniz zaman o yüzden hata verebiliyor. Sağ tıklıyoruz, kopyala diyoruz. Buraya yapıştırmak istediğim için şu hücreyi tıkladım. Burada sağ tıkladım. Direkt yapıştırma seçeneklerinden şu değerler kısmını seçebilirim. Ya da ya da yine sağ tıklayınca özel yapıştıra geldiğim zaman özel yapıştırdan değerleri yapıştır. Yine burayı tıkladığım zaman da bu işlem olacaktır. Tıklayalım. Gördüğünüz gibi artık burayla işim bitti. Bunları da artık silebiliriz. Kolaylıkla baş harfleri büyük, diğer karakterleri küçük, düzgün bir hale geldi. Yazım düzeni fonksiyonu. Bunu başka türlü nasıl yapabiliriz? İşlev ekle fonksiyonundan da yapabiliriz. Formüller kısmına girdiğimiz zaman işlev ekle ya da şurayı da tıklayarak yapabiliriz. Buradaki formül çubuğunda F X'i. Buradan metin metini seçtiğimiz zaman metini seçtiğimiz zaman burada yazım düzenini bulabiliriz. Ya da şuraya arayıp yazım düzeni arıyoruz. Yazım düzeni.
Diye git dediğimiz zaman yazım düzeni fonksiyonunu bulmaktadır. Bunu seçtiğimiz zaman artık buraya metni girmemiz gerekiyor. Hangi metni düzeltmek istiyorduk? Burada hangisini düzeltmek istiyor onu. Ancak şu anda zaten düzgün olduğu için bunu zaten yazının üzerinde olduğu için herhangi bir sorun olmayacaktır. Ama küçük harfle yazılsaydı bunu düzeltecekti. Bu yöntemle de yapabilirsiniz.